Çıkarmaya başladım.
Evet, buyurun. Abla kasaya veriyorsunuz. Taşlar çıktı abi. Sıcak mı diye bir de ya. Allah Allah, yaktın beni.
Çekici borcunu. Ardahan'dan getiriyorum gazları. Kurutulmuş gaz. Varsa yöresel bir yemektir. Haşlayıp tekrar da fırına verip kızartıp sunmaktayız. Pilavını da suyuyla yapıp sunmaktayız insanlara. Tadını tattırmak için.
Diğer yörelerdekinden farkı nedir?
Samsun'da vardı, Samsun'da tirit vardı. Samsun'un tiridi, yağından çorba yapılan bir şey.
Peki bu pişirmenin püf noktası nedir?
Suda haşlayıp en güzel pişirme, başka bir şey yok. 6 saatte çıkıyor. Pişirmesi 6 saatte çıkıyor.
Zaten çoğuna aşinaydık. Burada görünce bir de İzmir'de daha çok mutlu olduk. Biz de zaten onun için gelmiştik. Ben Karslıyım, arkadaşım Ardahan'dı.
Benim de ailem Ardahanlı. Biz de her sene aslında memleketten bir şeyler getiriyorduk. Burada görünce daha da güzel oldu.
Kaz çıktı, kaz çıktı, bekliyoruz.
Gelsinler buradan koşa koşa bu balı alıp gitsinler, şifa bulsunlar inşallah.
Çok güzeldir efendim, cevizli.
Evet. Daha önce de yedik. Bize gelir her sene Kars'ta.
Evet geldik, sizin için geldik. Evet, bir parça daha alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Evet, kazılar, kazılar, kazılar. Ablam.
Gazın kendi suyundan yapıyoruz. Haşlanmış suyundan yapıyoruz.
Bunun içerisinde koyun sütü var. Sadece yani inek ve keçi sütü değil. Bunlar yani faça sütten, karışım sütten olan ürünler.
Ben şunu istiyorum. Sonuç itibariyle burayı göster.
Kocaeli Serhat İlleri Kars Ardahan Iğdır Dernek Başkanı.
Kocaeli?
Serhat İlleri.
Serhat İlleri.
Kars Ardahan Iğdır Dernek Başkanı.
Kesinlikle mum ve şeker destek kesinlikle yoktur. Tamamen organiktir.
Medyaya onun yansıtıyorlar. Hemşehrilerin en güzel şekilde anlatacak. Kuruluyor, kuruluyor. Alo.
Böyle parça hali de var.
Tatlı mı? Çok mu tatlı? Mis mis, evet. Nasıl? Mis mis.
Sütlerden elde ettiğimiz peynirlerimizi, tereyağlarımızı, arılardan elde etmiş 1400'ün üzerinde çiçekten arılarımızın elde etmiş ballarımızı İzmit halkına sunmaya geldik.
Çörek otlu bu yeni çıkmıştır. İzmit'te ilk sefer. Bunun yanı sıra bu çayların yanında çok hoş gider. Onun yanı sıra damla çikolatalı olan var.
Fiyatlar oldukça uygun dışarılara göre. Yani dışarılarda bilemiyorsun. Peynirden tattım. Çok güzel geldi. Peynirini tattım sadece bir. Yani bana uygun geldi. Tereyağısını tattım. Çok güzel. Başka da tatmadım yani. Daha yeni geldim.
Davlumbaz bulamadım.
Ha.
Davlumbaz var ya.
Hı hı.
Aziz milletimizin, aziz Türk milletinin her zamankinden daha fazla birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ihtiyacımız olduğunu ifade ediyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Allah devletimize, milletimize, bayrağımıza zeval vermesin. Kanlarıyla bayrağımızı bayrak yapan, canlarıyla da toprağımızı vatan yapan aziz şehitlerimiz başta olmak üzere onları rahmetle, minnetle anıyorum. Tekrar sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Kıymetli hemşehrilerim, hepinizi en derin saygı ve sevgimle selamlıyorum.
Ya Allah, bismillah, hayırlı olsun inşallah.
El gözünde dertsiz gamsız biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir?